Arkamdaki yastığı görüyor musun?
Ultimate spastik gameplay. Karakol bölgesi diyor atlayak göre. Bak oğlum beş saniye müzik çalıyor lan birinin ömrünü.
Har
Şaka mı?
Öleceğiz bu arada. Şako ne alakam?
<laughs>
Kanka silah yok, bunu bana ver çıkayım.
Yali
E M P verdi.
Kanka buradan hiç silah çıkmıyor bu arada.
yali.
P verdi kanka.
O zaman niye atladık?
Bu arada inerken mi söyleyeyim bunu?
Aldım tabanca, rahat olun.
Adamsın. Ne, ne oldu lan? <laughs> Ali.
Nakladım hocam.
Ali G G.
Ya abi Ali gitti ya.
Öldü iki.
Helal. Ali burada da kamerası yok.
İyi. Benim at.
Ha içeride.
Hmm.
altmış dört. elli dörtmüş lan altmış dört.
Ay yukarıda kırık. Bekle aldım yukarıdaki, yukarıdaki öldü. Ge- geldiler geldiler. Kırdım.
Geldiler abi.
Düştü.
Abi geldiler abi.
Kırık. yirmi beş.
Öldü. Yatın lan aşağı. Ne oluyor oğlum?
Allahu Akbar!
Ya ulan var ya Ali senin ben. Atak yok bir yerde.
Bartu abi aldı ya.
Ha.
Sür kaptan gidelim.
O zaman sıkıntı yok az.
Kanka?
Kanka.
Mermim değmedi ne iş?
I'm coming, I'm coming, I'm coming. Geliyorum.
Ya Bartu abi.
Öyle adam var lan burada.
Ya Bartu abi.
Ya Bartu abi.
Ya Bartu abi. Birinci Dünya Savaşı Alman Assault Rifle'ı gibi aynen baksana.
Ne diyorsun ya? Ya tövbe.
<laughs> Ya ne diyor ya? Tarihçiler anladı.
Adamın yedi kili var, benim bir kilim var ama.
<laughs>
Ben.
Benim benim.
Batın değil Bartu.
Pardon kardeşim ya.
Benim benim lan.
<laughs>
<laughs> Gurur gurur.
Gurur.
Altın bok.
Altın bok.
Nerede lan? Ha <laughs> lan avradını.
Altın bok.
Tipe bak.
La beni unuttun.
Sen kimsin lan?
T-poz atıyor orada. Gel lan şuraya.
Tipe bak ya.
Adam kaldırıldı, yürü yürü. Oo!
İndi sola indi lan.
kırk bir. kırk iki white.
Burada burada burada. Öyle öyle öyle.
Baruto senin durum ne?
Pompalınmıyor şerra.
Hocam bir ışın kılıcı alalım şuradan ya.
Alırız.
Aha.
Uçurayım mı beyler?
Aha!
Uçuruyorum beyler.
Savaşın. Düşüyor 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 adam da.
Düşüyor düşüyor düşüyor. Ya lan sür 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 sür.
Solda solda solda.
Bak soldan geliyor. Geliyor geliyor soldan geliyor. Aa!
Düşürün düşürün. Lan adam var.
Lan önümüzde önümüzde.
Ya yeter artık. <laughs> Kill, kill almak istiyorum. Yavaş yavaş yavaş.
Oha. Kaldır kaldır kaldır.
Batı sal. Bir kere de ben süreyim. Rahat.
Ananı bacını bir kere geldim lan yemeğe bir kere.
Lan dur bir dur.
Sıra sıra süreceğiz.
yirmi beş yirmi beş.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Senin kolunu.
Ya bir şey olmaz yürü.
Lan demeyeceğim yemiyor.
on kırık biri.
Ya öldük öldük geri zekalı herif ya.
Sıkıntı yok. Ölmedik. Ölmedik. kırk bir white.
Lan uçağın altında kaldım ha. Helal. Solda solda.
Nerede yeri?
Geldi.
Ne oluyor lan? Ha.
Sağda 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 şeyin içinde adam var.
One H P, one H P. Gel gel hızlı gel hızlı gel. Şurada şurada. Gir artık, gir içine gir içine gir, in şundan in.
Tamam geldik geldik.
Şurada. One H P, one H P vurdum. Rahat. Batın.
Öldü.
Batın abi. Ya kaldır hadi kaldır ya.
Kardeş benim makineyle bir kaldır
Ya ya o psycho.
Lan butonun kamera şeyi yok.
Geldim geldim.
Lan.
Gerek.
Lan butonun kamera şey.
En aman nereye gidiyor kanka?
Batın ellilik istiyor musun?
Lan.
Olur pik atacağım, bekleyin.
Batın peak. Adam kaldırıldı, adam kaldırıldı.
Nerede?
Burada burada gel gel gel.
Adam kaldırdı gelin.
Araba getir, araba getir.
Ya Allah bismillah.
Tut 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 tut. Tut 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 tut.
Al beni, beni al, beni al, beni al.
Burada adam var. İçeride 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 içeride.
Bakıyorum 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 bakıyorum.
Tarıyorlar beni. Nereye tarıyor bu?
Ölme ha.
Ölme ha.
Çaldım.
Oğlum siz
<laughs>
Ya yeter ya.
neredesiniz ya?
Oo, ben gidiyorum aga vallahi ya.
Hayır hayır hayır. Öleceğiz sandım.
Ne oldu ne oldu? Ne oldu?
Yine çaldı ya. Sonra Ali niye pasif?
<laughs>
Madalyonlu var şurada.
Ben de boş boş kameralara bakıyorum. Aa canım bak.
Yagara gogo.
otuz dokuz otuz dokuz otuz dokuz iki tane otuz dokuz yedi.
Abi nasıl mermi yemedi?
Anan öldüm.
kırk iki white, Grapple white, altmış iki white.
Öldüm, öldüm.
Nak.
Öldüm, öldüm.
Öldü. kırk bir, Elsen orada kırk bir.
Ali kapa kendini, kapa kendini.
Kırık,
Nak.
kırk white düştü.
kırık, kırık.
Ali tut.
Ya. <laughs> Bas gidek beta.
Aa üç kişiler lan. Son takım beyler hadi. Hadi.
Sen de oğlum. <laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bas abi, bas abi.
Alırız ya.
Abi bas abi.
Bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi.
Çok çerez olacak bu arada. Anan.
Evet. Selamünaleyküm.
Nerede oğlum?
Burada kırk iki.
Ananı bacını patladım direkt.
Hello beta.
elli dört kırk.
Kanka biri beni kaldırabilecek mi?
White.
Ali li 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 li.
Şurada Ali. Ali şurada white adam.
Abi adamı göremedim, putla patlattı bana ya.
Başka biri yok bu tarafta.
Ali patlama, Ali patlama, Ali patlama.
Öldü bir.
Koş koş koş.
Elemanlar low.
Nerede lan?
Hı. Aa burada burada.
Geldim geldim geldim. Nice.
Helal.
Hmm.
S S S çerez patates mayonez.
S.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bir.